Başbakanın bir Dersim çıkışı vardı. Özür dilendi. E, malum olayların yaşandığı zaman da bir C H P iktidarı söz konusuydu. Sizin Dersim'le ilgili görüşünüz nedir? Başbakan'a katılıyor musunuz bu konuda?
Ben Başbakan'a birçok e, konuda katılmıyorum maalesef. Ya da çok az konuda katılıyorum. Şimdi orada da şöyle bir e, yanlışlıklar manzumesi vardı. Cumhuriyet Halk Partisi, önce Cumhuriyet Halk Partisi kuruldu. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi döndü, devleti kurdu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşu Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan daha evveldir. bin dokuz yüz kırk altıya kadar bu ülkede çok partili denemeler oldu ama çok partinin katıldığı seçim olmadı. İlk seçim kırk altıdaydı. bin dokuz yüz elli yılında gerçek anlamda seçim esaslarına uygun bir şekilde bir seçim yapıldı ve iktidar değişti. Şimdi burada anlamamız gereken şey şu. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arasında bir tek parti iktidarı vardı aslında. bin dokuz yüz kırk altıya kadar kesinlikle bir tek parti iktidarı vardı. bin dokuz yüz kırk altı ile elli arasında bir muhalefet partisi vardı. İl başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı aynı zamanda valiydi. Ya da vali aynı zamanda il başkanıydı. Kaymakam aynı zamanda ilçe başkanıydı. Başka bir siyasi parti yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi devlet iç içe geçmişti. Şimdi böyle bir durumda bugün bizim anladığımız anlamda bir Cumhuriyet Halk Partisi değildi. Tek parti dönemindeki parti. Devletin kendisiydi, ta kendisiydi. Peki ben size sorarım. Dersim olayları yaşandığında Cumhuriyet Halk Partisi iktidardaydı. Peki Celal Bayar neredeydi? Daha sonra Demokrat Parti, Adalet Partisi geleneğinin Cumhurbaşkanı olan Sayın Celal Bayar neredeydi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeydi. Sayın Adnan Menderes neredeydi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeydi. Hangi tartışmadan dolayı partiden ayrıldıklarını ve Demokrat e, Adalet Partisi'ni, e, Demokrat pardon Demokrat Parti'yi kurduklarını bütün siyaset kitaplarında okuyabiliriz. Türkiye'de başka bir yerde siyaset yapma imkanı yoktu. Türkiye'deki bütün siyasi görüşler, siyasi akımlar o tek parti dönemindeki Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkmadır. Oradan doğmadır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti döneminde yapmış olduğu şeyleri devletin uygulaması olarak okumak gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kurullarında karar verdiği ve yaptığı uygulamalar olarak okumamak gerekir.
Peki Dersim'de özür dilenmesi gereken bir devlet uygulaması var mıdır?
Şimdi bakın burada özel özür bu işin başka bir tarafı. Yani e, Sayın Başbakan e, aslında günlük politikanın konusu olabilecek şeyleri tarihsel olaylara e, dönüştürüyor ve o tarihsel olaylar üzerinden bir siyasi çıkar elde etmeye çalışıyor.
Sayın Başbakan eğer Dersim olaylarından dolayı özür dileme ihtiyacı duyuyor ise niye iki bin on bir yılına kadar bekledi? Dersim olaylarından yeni mi haberdar oldu? Bizim milletvekilimiz Sayın Hüseyin Aygün gündeme getirene kadar Dersim olayları yaşanmamış mıydı? Hiç bunları Türkiye Cumhuriyeti bilmiyor muydu? Bunlar hiç konuşulmamış şeyler miydi? Bunları gündelik tarihte yaşanmış, büyük acılara mal olmuş ve toplumun bir kesimi tarafından e, ağır bedeller ödenmiş olayları toplumun gündemine aradan altmış yetmiş yıl geçtikten sonra getirip bunu gündelik siyasetin malzemesi haline getirmeye çalışırsanız sizin samimiyetinizden şüphe duyar insanlar.